Kral Midas yüz kişilik bir dokuma atölyesi kilim dokutturmuş. Yani kilimin tarihçesi çok eski. Orta Asya'dan gelen etkiler var ama bu topraklarda zaten yüzlerce yıldır, binlerce yıldır dokuma yapılmış. Dokuma neden oluşuyor kilim dokuması? At, çözgü, atkı desenleri veriyor. Tekstille iç içe girmiş durumda kumaşlarla. Mesela değişik yörelerde kutnu kumaşı var, Erzurum'da ehram var. Birçok sayabiliriz. Peştemallarımız var. Hepsi kilim dokumasıyla örtüşüyor. Bu topraklarda kilim uzun yıllardır dokunmuş. Orta Asya'dan gelen göçebelerin de katkısıyla acayip bir kültür oluşmuş. Yani dünyada eşi benzeri olmayan Avrupalı ressamlara ilham kaynağı olmuş.
Uluslararası Doğu Halıları Konferansı aslında elli yılı aşkın süredir bütün dünyada organize edilen bir etkinlik. İlkin İngiltere'de küçük bir grup tarafından başlamış. Daha sonra da asıl ayağı Amerika'da yürütülen bir dernek. iki bin yedide İstanbul'da yapıldığında basında bu şekilde yer aldığı için böyle bahsediyorum. Orijinal ismi International Conference on Oriental Carpets, I C O C olarak bahsedeceğim. I C O C elli yılı aşkın süredir dört yılda bir olimpiyat gibi farklı şehirleri, farklı ülkeleri ziyaret ederek halının kültürel ve sanatsal değerini anlatmak, koleksiyonerlik bilincini geliştirmek amacıyla ortaya çıkmış. Demek ki bizim bugün yaşadığımız problem o gün de mevcuttu. Bir grup halı sever ve koleksiyoner diyelim bu kişilere. Biz koleksiyonerlere aslında eski bir halının, antika ve çok nadir bulunan bir tekstil dokumasının bir resim ve heykel kadar sanatsal değeri olduğunu anlatalım. Bunun için bir konferans, sergi ve bu işin ticaretini yapan esnafları bir araya getirelim ve bütün dünyadan bu konuya ilgi duyan insanları toplayalım amacıyla başlamışlar.
Başkanım, İHİB olarak Uluslararası Doğu Halıları Konferansı'na bu yıl İstanbul'da ev sahipliği yapacaksınız. Öncelikle detayları sizlerden dinleyebilir miyiz?
Uluslararası Halı Konferansı iki bin yedi yılında İstanbul'da yapıldı. Daha çok Amerika'da gerçekleşiyor. Tabii Avrupa'nın değişik kentlerinde bu organizasyon gerçekleşti. Biz I C O C Yönetim Kurulu'yla görüşmelerimiz neticesinde İstanbul'da yapılmasını teklif ettik. Olumlu dönüş aldık. Dünyanın bütün koleksiyonerleri, uzmanları, Akademisyenler sunum yapacaklar. yetmiş altı adet sunum geldi. Bilimsel komitemiz yirmi altı tanesini seçti. Taksim'de The Marmara Oteli'nde konferanslar gerçekleşecek. Bunun yanında sergiler olacak. Bir tanesi Türk ve İslam Eserleri Müzesi'nde. Daha önce gün yüzüne çıkarılmamış depodan konservasyonunu yaptırdığımız halılar sergilenecek.
Türkiye olarak halı ihracatında dünyada ikinci sıradayız. Öncelikle sektörünüz açısından iki bin yirmi üçü değerlendirir misiniz? iki bin yirmi dört hedefleriniz nelerdir?
Türkiye halı ihracatı payında, dünya halı ihracatı payından yüzde on yedilik bir pay alıyor. Yani bu çok önemli. Bizim genel ihracattan aldığımız pay yüzde bir nokta bir ile yüzde bir nokta iki arasında değişiyor. Bu durumda halı ihracatımızın ne kadar iyi bir konumda olduğunu gösteriyor. Dünyada ikinciyiz. Liderliğe oynuyoruz şu anda. İnşallah yakın zamanda dünya birinciliğini de elde edeceğiz.
Başkanım, yedi on Ocak'ta düzenlenecek C F E fuarı ile ilgili detayları sizlerden dinleyebilir miyiz?
Birincisini bildiğiniz gibi iki bin yirmi üç Aralık ayında gerçekleştirdik. Ama Ocak ayının daha uygun bir tarih olduğunu, dünyada yapılan önemli fuarlarında Ocak'ta gerçekleştirildiğini gördük. Bu yüzden yedi on Ocak tarihleri arasında ikinci versiyonu gerçekleştireceğiz. Birinciden gördüğümüz eksikleri, tabii ufak tefek eksikler oluyor, onları da tamamlayarak fuarımızı yan etkinliklerle, trend alanımızda yapacağımız etkinliklerle besleyeceğiz. Çok büyük talep var. Katılımcıların hemen hemen hepsi yeniden gelmek istiyorlar. Bu defa dünyanın değişik üretici ülkeleri de fuarımıza milli katılım gerçekleştirecekler. Bunlardan birkaç tanesi Hindistan, Pakistan, Afganistan, İran zaten büyük bir katılım gerçekleştirmişti. Bu defa Fas da katılacak onlara. Maalesef kısıtlı sayıda salonumuz var, holümüz var. Kısıtlı sayıdaki salonumuzu adil bir şekilde paylaştırarak fuarımızı başarılı bir şekilde gerçekleştireceğiz.
Başkanım, İstanbul'da fuar merkezinin eksik olduğuna değindiniz. Konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Birincisi yer eksikliği. Şu anda kullanılabilecek salon sayısı on bir biliyorsunuz. Bu on bir salonu da kiraladık iki yıl. GAHİB, İstanbul Halı İhracatçıları Birliği ve TÜYAP birlikte bu fuarı gerçekleştiriyoruz. TÜYAP organizatör biliyorsunuz. Başarılı da bir organizatör. Yani ülkemizin en iyi fuar organizatörü. Fuarımızı daha nasıl ileriye götürebiliriz? İşaretlemeler daha nasıl iyi yapılabilir? Son fuarda gördüğümüz eksiklikleri de tamamlayarak, daha güncel hale getirerek büyük bir fuar, uluslararası bir fuarı ülkemize kazandırmak üzereyiz. Dünya halı ticaretinin merkezi inşallah İstanbul olacak, geçmişte olduğu gibi.
Serra Hanım, on beşinci edisyonu gerçekleşecek I C O C konferansını tanıttınız. Detayları dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii. Uluslararası Doğu Halıları Konferansı daha önce ilk defa iki bin yedide İstanbul'da gerçekleşmiş. elli yılı aşkın süredir. Olimpiyat gibi düşünebiliriz. Gezici bir etkinlik.
Dört yılda bir farklı ülkelerde halı sever, uzman, koleksiyoner ve esnafların toplanmasıyla gerçekleşiyor. Gittiği ülkede aslında o ülkeye halının kültürel değerini, bunun bir sanat eseri olduğunu ve koleksiyon eseri olduğunu anlatmak ve burada bir bilinç geliştirmeyi hedefliyor. Daha önce iki bin yedide yapıldığında yeni koleksiyonerler kazanmışız. Sergilerde onların eserlerine yer veriyor olacağız. Bu etkinlikte de yine koleksiyonerleri hedeflemenin yanında aslında geleceğe doğru bir bakış açısı, yeni bir perspektif açmak istedik. Antika uzmanları ve bu konuyu seven kişiler için geleceği konuşmak biraz rahatsız edici bir konu. Onlar eski ve en azından iki yüz yıllık bir eser hakkında konuşmak ve bu konuda uzmanlaşmak üzerine bir motivasyona sahipler. Biz şöyle düşündük, Anadolu'da bu gelenek antik çağlara, Neolitik döneme kadar uzanıyor bildiğimiz bulgularla, belki daha da eskisi var. Ve bu işin sürmesi için de yeni izleyicilere, en çok da gençleri işin içine dahil etmeye ihtiyacımız var. Bu yüzden gelenekten geleceğe bir zaman çizgisinde hem sergilerde hem konferansta yeni soracağımız sorulara cevaplar arıyor olacağız.
I C O C kapsamında önümüzdeki dönemlerde gerçekleşecek sergilerle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Aslında daha fazlasını da yapabilmek isterdik. Yine de münferit katkılarla zengin bir içerik etkinliği oluştu. Dünyada halı anlamında en önemli koleksiyon olarak bilinen Türk ve İslam Eserleri Müzesi ile başlamak istiyorum. Burada envanterde iki bin altı tane eser var. Klasörler yapılıp çok zor seçim aşamaları sonucunda kırk beş adete indirdik. Bunun dokuz tanesinin restorasyon süreci tamamlandı. Aslında burada bu eserlerin sergiye hazır hale getirilmesi müzeciliğin sürdürülebilirliğine de bir katkı sağlıyor. Daha önce görülmemiş ya da yayınlanmamış eserler ilk defa halı severlerle buluşacak. Şu mesajları aldığım için belki bunu paylaşmakta fayda var. Ben hayatım boyunca şu envanter numaralı eser üzerinde çalıştım. Onu görebilecek miyim? Bu ilgiyi ve heyecanı aslında yaymak ve aşılamak gerekiyor. Dünya gözüyle görmek diye tabir ederiz ya, uzmanlar gerçekten bir fotoğraf üzerinde çalıştığı eseri yakından görebilmek için dünyanın her yerinden bu etkinliğe katılmaya hazır. İkinci sergimiz Topkapı Sarayı. Saraydaki sergi salonları restorasyonda olduğu için Dolmabahçe Sergi Salonu'nda gerçekleşecek. Ve orada da zaman çizgisini biraz daha genişlettik. Saraylar koleksiyonu, halı ve tekstil. on altıncı yüzyıldan başlıyoruz. İlk Yapılan saray koleksiyonu halılarının desen arşivleri ve sürdürülebilirlik nasıl bugüne devam etti? Çünkü o gün yapılan halı grubu daha sonra Kumkapı halıları olarak bildiğimiz ya da Hereke halısı olarak bildiğimiz atölyelere de ilham kaynağı olmuş. Dolayısıyla on altı yirminci yüzyıl çizgisinde halı, tekstil, desen arşivleri ve bazı minyatürlerde bu eserlerin kullanımını görüyor olacağız. Desen arşivi de şu anlamda çok önemli. Osmanlı arşivleme konusunda bizim sandığımızdan çok daha buna değer veren ve attığı her adımı kaynaklaştırmış bir devlet yapısı var. Ee, biz biliyoruz ki yüzyıllarca dünyada önemli devlet büyüklerine, saraylara halı ve tekstillerimiz hediye olarak gönderildi. Fakat bunun görselleri yok bizde ve gittiği sarayda sergileniyorsa görebiliyoruz, depodaysa göremiyoruz. Uzmanlık anlamında arşivlemek ve geleceğe taşımak, aslında bu geleneğin sanatsal ve desensel kültürü nasıl devam etti? Bu arşivleri görmek de çok önem taşıyor. Çünkü belki herhangi bir sarayda on yedinci yüzyılda hediye edilmiş bir halının neye benzediğini deseninden görebiliyor olacağız. Üçüncü olarak Tophane-i Amire'de özel koleksiyonerlerden ödünç alarak kilim ve diğer küçük dokuma eşyaları sergilenecek. Kilimlerin kıymeti çok geç anlaşılmış. Bunda da Avrupalı ve Batılı gezginlerin önemi çok büyük rol oynuyor. Kapalı çarşıda balya paketlemek için kullanılan kilimler bir takım gezginlerin gözüne takılıyor ve bu kadar güzel, ikonik, geometrik tasarımları neden paket olarak <laughs> kullandığımızı sorguluyorlar. Ve bu şekilde bunun tarihini araştırmaya başlayarak aslında orada da yeni bir ilgi ve alaka uyanıyor. Evet, halı çok eskiye dayanıyor, değeri on üçüncü yüzyıla kadar gidebilir Rönesans tablolarına bakınca. Kilimin değerinin anlaşılması ise yalnızca yüz yıllık bir zaman dilimi içerisinde. Dolayısıyla Tophane-i Amire'deki bu sergiyi de o anlamda bireysel özel koleksiyonların biriktirdiği sanat eserlerini ortaya çıkartmak anlamında önemsiyoruz.